Bak, benim adım Süleyman Tanlak. Ben Süleyman Tanlak. Kızım 24 yaşındadır. Böbrek yetmezliği vardır. Böbrek istiyorum. Allah için yani bu kızıma bir böbrek verseler iyi olur. Yani üç tane çocuğum bu hastalıktan gitmişler. 2023'ten başlamış. Bir sene Diyarbakır'dan tedavi edilmişim. 45 gün buradan tedavi yapılmışım. Maalesef bir fayda olmamış. Şimdi yoğun bakımdan yatıyor. Yani böbrek bulunmasam çocuğum ölecek. Üç tane ölmüş de bir tane kalmış elimde.
Peki onlar da aynı böbrek.
Aynı böbrek yetmezliğinden. İki kız, iki oğlan. Bir kız şimdi kalmış, bir kız da vefat etmiş. Perişan bir babayım.